Merhabalar. Mis gibi çileklerim burada. Hadi gelin hep beraber yirmi bir dakikada çilek reçeli yapalım. Artık çilek reçeli yapamayan kalmasın. Çileklerimi ekliyorum ve harlı ateşte yedi dakika karıştırarak pişireceğim. Üstüne de bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum köpüklenmemesi için. Ara ara karıştırarak pişiriyorum. Böylece yedi dakika pişireceğim. Bakın çilek reçelim epeyce sulandı. Daha şekerini eklemedik. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Orta ateşte on dört dakikada böyle pişireceğim. Evet, çilek reçelim pişmeye devam ediyor. Kaynadıktan sonra on dört dakikada orta ateşte pişiriyorum. Tüm kurallara uyarsanız harika bir çilek reçeli elde edeceksiniz. Sıvı oldu derdi yok, koyu oldu derdi yok. Harika bir reçel tarifi bu. Evet, çilek reçelim oldu. İndirmeye yakın bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Siz bir yemek kaşığı limon suyu da ekleyebilirsiniz. Çilek reçelim oldu. Şimdi kavanozlara yerleştirelim. Oh, mis mis. Ağzını kapatıp sıcak sıcak ters çevireceğim. Evet, çilek reçelimiz servise hazır. Rengi kıpkırmızı, kıvamı da şahane. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın, hepinize tavsiye ederim. Şahane oldu.